Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta oyundaki pinlerin hepsini aldığımın ikinci bölümüyle beraberiz. İlk bölümü izlemediyseniz şu anda kartlar kısmından çıkar, şu taraftan çıkar, izlemeyi unutmayın. Ve ilk bölüme sizlerden on bin like istemiştim. on bin like geldi. Bu bölüme de yine aynı şekilde on bin like bekliyorum arkadaşlar. Ve şunu açık bir şekilde söyleyeyim, on bin like gelmezse gerçekten seriye devam etmeyi düşünmüyorum. Çünkü çok fazla taş yatırıyorum. Baya bir para gidiyor. Bu yüzden like atıp, yani baya bir like gelirse seriye devam etmiş olacağız. Yani çok istediğinizi anlamış olacağım ve videoyu da YouTube önerir belki, belli de olmaz. Ve bu arada kanala da abone değilseniz ve ilk defa izliyorsanız takip ederseniz çok sevinirim. Takip ettikten sonra da o zil butonunu aktif etmeyi unutmayın. O da çok önemli. Lafı çok uzatmak istemiyorum. Güzel videoyla sizi baş başa bırakmak istiyorum. Evet arkadaşlar, bu hafta pazartesi ilk bölümü yayınlamıştım ve hafta sonu tekrardan rozet paketi ve destansı paket geldiği gibi tekrardan bu seriye başladım. Çünkü seri güzel bir izlenime ulaştı ve neredeyse şu anda on bin like'a yaklaştı. Ha, bu videoyu izlediğiniz zaman aradan yine bir iki ay üç ay geçeceği için like'ı belki daha da artmış olabilir ama şu anda ben çekerken böyle. Serinin devamı için sizlerden tekrardan bir tane like istiyorum ve kanala da abone değilseniz abone olursanız çok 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 sevinirim. Bugün rozet paketi ve bir adet destansı rozet paketimiz var. Bakalım şöyle rozet paketini açarak e, başlamak istiyorum. Şöyle bastım, kırk dokuz taşım verdim. El Primo, Byron ve Daryl geldi. Ve şuradan destansı rozetimizi de alalım. Shelly geldi. Güzel bir başlangıç yaptık. Evet, bugün yine destansı rozet ve rozet paketi geldi. İkili destansı rozet paketi veyahut da üçlü destansı rozet paketi artık gelmiyor. İnşallah gelir arkadaşlar. Çünkü böyle çok yavaş toplanıyor ya. Bakalım, Tara'nın bir adet böyle kart fırlatmalı bir şeyleri geldi. Güzel güzel, beğendim. Şuradan da bir tane destansı patlatır mısın? Barley, Rosa ve Bull. Destansı gelmedi ama ağlama güzeldir, severiz her zaman. Evet, bakalım marketime bu hafta rozet paketi ve görmüş olduğunuz gibi bir özel teklif daha, destansı rozet paketi de geldi. Bu ikisini alacağız arkadaşlar bu hafta. Şöyle bakalım, rozet paketiyle başlamak istiyorum. Brock, Frank, sekiz bit. Yeah! İşte bu. Destansı çıkarmayı başardık ve sekiz bitinki gerçekten güzel, böyle bir soluklanma geldi. Frank'in ağlaması geldi. Çok güzel oldu lan bu. Normalde kırk dokuzluktan güzel şeyler çıkmıyordu. Ben üçünü de beğendim. Destansıyı genelde zaten beğeniyorum ama inşallah nazar değmez. Oğlum bugün ne kadar güzel şeyler çıkardım. Rico'nun soluklanması geldi. Byron'un soluklanması geldi ve Jessie'nin kalpli olanı geldi. Bugün bayağı güzeldi abi. Şöyle bir de şu aksesuarı alalım hazır gelmişken. Evet, aksesuarı da buradan almış olduk. Evet arkadaşlar, yeni haftadan selamlar. Bakalım bugün marketime destansı rozet ve rozet paketi geldi. Destansı rozetle birlikte hemen başlamak istiyorum. kırk taşımı verdim. Dynamike'ın soluklanması geldi. Güzel. Dynamike'ın bende hiç emojisi yoktu neredeyse. Güzel oldu. Şöyle bir de rozet paketini açalım.
Aa, hep aynı hareket geldi neredeyse. Hepsi bir mutlu. Hepsi bir güleç. Ve şuradan hazırda videodayken şu aksesuarı da almak istiyorum. Ve öbür haftaya hop ışınlanmıyoruz. Işınlanmıyoruz çünkü ne oldu arkadaşlar? Burada benim rozetlerim ve rozet paketim var. Buradan da rozetleri toplayıp ee, rozet paketini buradan da açacağız arkadaşlar. Şöyle bakalım buradan ne geliyor? Jackie, Edgar ve Frank geldi. Evet arkadaşlar, bu hafta marketimize destansı rozet ve bir adet de rozet paketi geldi. Şöyle destansıyı açarak başlayalım. Bulun şaşırmazı geldi. Çok da istediğim bir şey değildi işin açığı. Neyse. Şöyle şunu da açacağım. Şuradan bir destansı versen. Oğlum dur, ne bu sinir, ne oluyor? Çok sinirli geldiler. Bir ufaktan bir Leon beni korkuttu. Destansı çıkaramadık. Olsun. Olsun, yine de iyi. Evet arkadaşlar, şu anda artık kaçıncı hafta olduğunu hatırlamıyorum. Bayağıdır rozet pin alıyorum ve bugün yine destansı rozet ve rozet paketi geldi. Şöyle destansı rozet paketini açarak başlayacağım. Nita'nın soluklanması geldi. Bu soluklanmalar çok mu geliyor? Bana mı denk geliyor? Vallahi anlamadım. Şuradan şu rozet paketini de açalım. Ems, Stu ve Jesse. Uzun bir aranın ardından, benim için uzun bir aranın ardından markete destansı rozet paketi geldi arkadaşlar. Ve şöyle doksan dokuz taşı verip çatırt diye açmak istiyorum. İçerisinden Piper soluklanma, Pam ve Byron'ın da kalpli olan emojisi çıktı. İyi, güzel, güzel, severim, güzel şeyler. Buradan da bir tane destansı attı. Oo, attı. Hayret. Hayret dediğim oldu. İki tane Squeak, bir tane de Frank buradan çıkarmayı başardık. Evet arkadaşlar, son haftamıza geldik. Ben anlamadım. İlk bölümde aslında böyle bir yedi sekiz hafta falan almıştım pinleri. Bu dokuzuncu hafta. dokuzuncu hafta olmasına rağmen bu video bir tık daha kısa oldu, anlamadım. İlk olarak rozet paketini almak istiyorum. yüz taşımı şöyle bir vereceğim bakalım. Ems geldi, Spike geldi. Oha, Leon'unki geldi. Leon'un görünmez olan şeyi geldi. Çok güzel. İki tane de soluklanma pinimiz geldi. Bakalım şuradan da bir rozet paketini alalım isterseniz. sekiz bit Griff ağlama ve Carl'ın alkışlaması geldi arkadaşlar. Bu bölümde böyleydi arkadaşlar. on bin like bekliyorum. Mutlaka on bin like atmayı unutmayın. Ona göre devamı gelecek. Lafı çok fazla uzatmak istemiyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.